Bugün sadece yenilenmiş su şehrinden çıkan loot ile win almayı deneyeceğim. Arkada adam var lan. Başka yok herhalde. Bunları da alalım. Acaba bot mu? Değil. Ne diyor oğlum? Tamam. Bu koşan bot mu? Yo, değil. Kilimi alıyorum. Aa, burası dolu. Bomba atıyor. Araba geliyor. Tamam. Nerede oğlum bu ya? Bir tek burası kaldı. Hain ya. Ha, sis atmış oğlum. Tamam. Konteynerda. Lan. Tamam. Marketten de bunları aldım. Açıkta adam var. Oğlum bu ne alaka ya? Tamam. Oğlum bana kim ateş ediyor? Onu da gördüm. Bak bak bak. Aha, yatıyor. İşte bu kadar.